Evet, Papara takımı ile birlikteyiz. Çeyrek finale adını yazdırdı Papara takımı.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelin şey yapıyorlar ya. Yok yok şey T G S rakibinizden bahsediyorlar şimdi herhalde. <laughs> Yok yok. Evet, Papara takımı ile birlikteyiz. Çeyrek finaldesiniz. Gerçekten tebrikler. Ee, yani bu maçı değerlendirirken biz de çok arada kalmıştık. Beraberliğe yakın bir maç demiştik. Bir yirmi beşinci dakikada gol attınız, bir ellinci dakikada gol attınız. Kazanmayı bildiniz. Ee, neler, kimle başlayalım? Çağdaş, en son sen İlkcan'la başlayalım. Tamam, o zaman Çağdaş'la başlayalım. Neler söyleyeceksin? Takımı nasıl buldun?
Valla güzel maçtı. Tebrik ediyoruz. Çok da güzel geçti. Ya bu turdan sonra artık zaten sert oluyor maçlar ister istemez ama centilmence oldu. En azından birbirimizi destekledik. Kavga dövüş olmadı. Güzel maçtı. Çok keyif aldık. Hem rakip oyuncu hem rakip taraf çok iyi oynadı hem de bizim arkadaşlarımız. Herkesin emeğine sağlık. E, Zaten iyi bir takım olduğumuzu herkes görüyor. Ee, mücadele ediyoruz sahaya çıktığımız zaman. Nasıl oynadığımız da ortada. Tamamen kenetlenmiş bir Papara olarak devam ediyoruz yolumuza.
Çok teşekkürler güzel yorumlar için. T G S ile eşleştiniz. T G S'yi şu anda normal süresi biten maçlarda yenen tek takım sizsiniz. E, bu sezonda bunu başarmak için inancınız da var. Sen hem bu maçı hem de T G S'ye karşı bir hazırlıklarınız var mı? Sizden dinleyelim.
Öncelikle rakibimizi tebrik ediyoruz. Biraz da hastayım, kusura bakmayın. E, maç maç gidiyoruz. Güzel bir takım olduk. İyi pas yapıyoruz, iyi savunuyoruz. Geçen sene de T G S ile oynadığımız maçta da aynı şeyi denemiştik. İlerliyoruz bakalım. İnşallah haftaya da T G S ile güzel bir maç oynayacağız. Herkes için başarılar diliyorum.
Biz de şimdiden o maçı izlemek için sabırsızlanıyoruz. İlkcan'ı yanıma alalım. Bu sezon biraz sakatlıklarla başın beladaydı. Geçen sezon seni çok övdük, çek yaptık. Nazarımızı değdirdik galiba. Ama yine de formuna, formana ve formuna kavuştun gibi gördük biz. Hem maçı hem de bir e, Papara'daki bu sevinci e, bize bir anlat lütfen.
Öncelikle teşekkürler. İki hafta sakattım, oynayamadım. Bu hafta Çağdaş abi tekrar formayı verdi. Elimizden geleni yaptık. Takım olarak kenetlenmiş durumdayız zaten. Amacımız minimum final. Olursa inşallah şampiyonluk. Ee, önümüzdeki hafta T G S maçı yine bir bu kadar zorlu olacak.
Kesinlikle.
Ona da en iyi şekilde hazırlanacağız zaten.
Peki. Çeyrek finalde başarılar, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.